B A D E'ye paralelmiş. Buna göre C D E açısı kaç derecedir diye soruyor. Buna göre B A'yı ters yönde uzattığıma göre A B C yüz otuz olduğundan burası elli derece olacaktır. M kuralını hatırlayalım. A, B, C, A artı B eşittir C idi. Buna göre elli artı X eşittir yüz on derece olacaktır. Buna göre X'imiz altmış derecedir. Doğru seçeneğimiz C seçeneği olacaktır. B A D E'ye eşit olduğuna göre X kaç derecedir diye soruyor. Ben de üçüncü bir paraleli B A ve D E'ye şuradan çiziyorum. Bu durumda burası yüz on iki ise burası altmış sekiz derece olacaktır. Buna göre altmış sekiz ile X'in toplamı üç x eksi altı ile iş tersi olacaktır. Buna göre altmış sekiz artı x eşittir üç x eksi altı olacaktır. iki x eşittir yetmiş dört olduğuna göre x eşittir otuz yedi olacaktır. Doğru seçeneğimiz B seçeneğidir. E F ve D G birbirine paralel olduğuna göre X açısı kaç derecedir diye soruyor. Buna göre öncelikle şu, bu açıyla bu açının eşit olduğu verilmiş. Onun dışında burası yüz elli iki derece ise burası yirmi sekiz derece olacaktır. yüz seksen eksi yüz elli ikiden. Burası yirmi sekiz ise burası da yirmi sekiz derece olacaktır. Buna göre yirmi sekiz artı yirmi sekizden burası elli altı olacaktır. yirmi sekiz artı yirmi sekiz eşittir elli altı derece olacaktır. Orası da bu açımız. Yani A B C açısı. Buna göre A B C açısının ölçüsüyle C D G açısının ölçüsünün toplamı M kuralı gereğince hatırlayacağınız üzere yüz ona eşit olacaktır. Evet, buradaki elli altı ile buranın tamamının toplamı yüz ona eşit olacaktır. Bu durumda A B C açısı elli altı derece olduğuna göre C D G açısının ölçüsünü bulacak olursak C D G açısının ölçüsü <clears throat> elli dört derece olacaktır. Bu durumda C D G açısı, yani bu iki açının, iki eşit açının toplamı elli dört ise burası yirmi yediye yirmi yedi olacaktır. Bu durumda x'i bulmak için x ile şuradaki F D G'de iç ters açıdır. İlk önce C D G açısının yarısının yirmi yedi olduğunu bildiğimize göre iç terslikten E, F, D açısının ölçüsü F D G açısının ölçüsüne eşit olduğundan F D G yirmi yediye eşit olduğuna göre X açısı da yirmi yedi derece olacak. Doğru seçeneğimiz A seçeneği olacaktır. Şekil birde verilen A B doğru parçası A noktası etrafında ok yönünde yirmi beş derece, B C doğru parçası B noktası etrafında ok yönünde otuz derece döndürüldüğünde şekil iki elde ediliyor. Buna göre şekil ikide B C doğrusu ile D E doğrusu arasındaki dar açı kaç derecedir diye soruyor. B C doğrusu ile D E doğrusu arasındaki dar açı kaç derecedir diye soruyor. Öncelikle şuraya bir paralel çizecek olursam B C ve D E'ye paralel. Burası yüz otuz derece olduğuna göre burası yüz seksen eksi yüz otuzdan elli derece olacaktır. Buna göre bu açımın tamamı elli artı otuzdan seksen derece olacaktır. Şurasının tamamı boyayacak olursam. Buna göre ben bu açımı otuz derecelik açımı ok yönünde yirmi beş derece aşağıya doğru çevirdiğime göre otuz artı yirmi beşten yirmi beş derece büyüyecektir. Çünkü yeni açım elli beş derece olacaktır. yüz otuz derecelik açımı da ok yönünde aşağıya doğru otuz derece çevirdiğimde bu sefer otuz derece azalmış olacaktır. yüz otuz eksi otuzdan yeni açım yüz derece olacaktır. Ben A noktasından tekrar D E'ye paralel çizecek olursam buranın tamamı bu paralelle D E A doğrusu arasındaki açının tamamı seksen derece bulmuştum. O zaman seksen eksi elli beşten bu küçük açım yirmi beş derece olacaktır. Burası yüz derece, burası yirmi beş derece olduğuna göre burası yüz seksenden yüz yirmi beşi çıkartacak olursam elli beş derece olacaktır. Bu durumda burası elli beş derece ise bizden istenilen açı ile iç tersi olduğundan, yani Z kuralı işlediğinden doğru cevabımız elli beş derece olacaktır. O da D seçeneğidir. Yukarıdaki şekilde bir sayfa üzerine yerleştirilen yeşil, kırmızı ve mor çubukların D doğrusu ile yaptığı açılar verilmiştir. Bu çubuklar doğrultusu değiştirilmeden aşağıdaki şekildeki gibi aynı sayfa üzerine yerleştiriliyor. D bir D ikiye paralel ve kırmızı ile mor çubuklar arasındaki açının ölçüsü doksan beş derece olduğuna göre x artı y kaç derecedir diye soruyor. O zaman burası kırk yedi derece ise burası da kırk yedi derece olduğuna göre yeşil çubuğun D doğrusuyla yaptığı bu açı kırk yedi derecedir. Burası yüz kırk dört derece ise mor çubuğun D bir ile şurada yaptığı geniş açının ölçüsü yüz kırk dörttür. Burası yüz kırk dört ise yüz seksen eksi yüz kırk dörtten burası otuz altı derece olacaktır. Şimdi birleşim noktalarından ben yeni paraleller çizecek olursam D ve D bir doğrularına, burasına otuz altı dediğime göre burası da otuz altı olacaktır. doksan beş eksi otuz altıdan burası elli dokuz olacaktır. Burası elli dokuz ise Y'nin şu bölgesi, şu açısı elli dokuz olacaktır. Burası kırk yedi ise burası da iç tersten kırk yedi olacaktır. Hep Z kuralını işletiyorum. Buna göre Y eşittir kırk yedi artı elli dokuzdan yüz altı yapacaktır. yüz altı derece. Bizim burada bir de X açımız vardı. X açısı şuradaki açıya eşittir. O da X açısı o zaman yüz seksen eksi elli dokuzdan yüz yirmi bir yapacaktır. Bize X artı Y'yi sormuştu. X yüz yirmi bir derece, Y yüz altı derece, toplarsam iki yüz yirmi yedi derece yapacak. Doğru seçeneğim E seçeneği olacaktır. A K, M E, Y paralelmiş ve açılar verilmiş. Buna göre X açısı kaçtır diye soruluyor. Buna göre şurada A'dan inen doğru parçasını M E'ye doğrusuna birleştirecek olursam şu şekilde bir Z kuralı elde edebilirim. Burası elli beş ise burası da elli beş yapacaktır. Bilindiği üzere iki iç açının toplamı, yani bu açıyla kırmızı açıyla yirmi sekizin toplamı elli beş olduğuna göre elli beş eksi yirmi sekizden şuradaki küçük açımın ölçüsü yirmi yedi derece olacaktır. Burası yirmi yedi ise burası da yirmi yedi derece olacaktır. Buna göre artık x açısını bulabilirim. X açısı yüz seksen eksi seksen artı yirmi yediyi çıkarttığımda yetmiş üç derece olacaktır. Doğru seçeneğimiz C seçeneğidir. Üçgen biçimindeki üç eş kartonun birer köşeleri C noktasından birleştirilmiştir. Eş olan açılar aynı renkle gösterilmiştir. Buna göre mavi, yeşil, kırmızı yaylarla gösterilmiş açılarının ölçüleri toplamı kaç derecedir diye soruyor. Kırmızıya A, yeşile B, turuncuya yeş-, C açısı dersem o zaman burası B açısıdır, burası da A açısıdır. Kalan açıları da ben isim verecek olursam X, Y ve Z açıları dersem. Buna göre üçgen iç açıları toplamından A artı B artı C yüz seksen derece yapacaktır. Burada C noktasının etrafındaki tüm açıları toplayacak olursam A artı B artı C artı X artı Y artı Z de üç yüz altmış derece yapacaktır bildiğiniz üzere. Burası yüz seksen derece olduğuna göre X, Y, Z de yüz seksen derece olacaktır. X artı Y artı Z eşittir yüz seksen derecedir diyorum. Buna göre yaylarımın ölçülerine bakacak olursam D, C, F açısı demiş. D C F açısını ben şuraya farklı bir renkle çizeyim. Burası X açısıydı. Ben karışmaması için farklı bir renkle seç-, seçiyorum. Buraya D C F açısını da ben oluşturuyorum. Çözüme devam edecek olursam D C F açısının ölçüsü X artı C artı Y'dir. A C G açısının ölçüsüne bakacak olursam soruda sorulan A C G açısının ölçüsüne bakacak olursam o da yeşil yaydır. Yeşil yayıma baktığımda X artı B artı Z'den oluştuğunu görüyorum. Son olarak B C E açısına bakacak olursam kırmızı yaya, o da Z artı A artı Y açılarından oluşmaktadır. Bana bu üç açının toplamını sormuştu. Bu üç açının toplamını yapacak olursam iki x artı iki y artı iki z artı A artı B artı C'dir.
Burayı x parantez, iki parantezine alacak olursam iki parantezine x artı y artı z olacaktır. Artı a artı b artı c olacaktır. A B C'yi yukarıda yüz seksen bulmuştuk. X, Y, Z'yi de yüz seksen bulmuştuk. Buna göre iki çarpı yüz seksen artı yüz seksenden cevabımız beş yüz kırk derece olacaktır. Doğru seçeneğimiz D seçeneğidir. Şekil birde balıkçının oltasıyla misina arasında yüz yirmi, misina ile su yüzeyi arasında otuz derecelik açı bulunmaktadır. Balıkçı hareket etmeden sadece oltayı tuttuğu nokta etrafında bir miktar döndürdüğünde açılar şekil ikideki gibi oluyor. Buna göre balıkçı oltayı kaç derece döndürmüştür diye soruyor. Oltanın su ile yaptığı açıya bakacak olursam elli artı yüz elli, elli artı yüz yirmiden yüz elli yapacaktır. Demek ki bu açımda yüz seksen eksi yüz elliden otuz derecedir. Oltamızın su ile yaptığı açının ölçüsü otuz derecedir. İkinci şekil ikide ikinci durumda gene oltanın su ile yaptığı açıya bakacak olursam seksen beş artı elli yüz otuz beş yapacaktır. O zaman yüz seksen eksi yüz otuz beşten burası da üçgenin iç açıları toplamından kırk beş derece yapacaktır. Bana balıkçı oltayı kaç derece döndürmüştür diye soruyor. kırk beş eksi otuzdan on beş derece döndürmüştür. Doğru seçeneğimiz B seçeneği olacaktır. Şekil birde eğilmiş çivinin uç noktaları zeminle açılarını yapmaktadır. Çivi çekiç, çekişle eğik olan A noktasına vurularak düzeltilmektedir. A noktasındaki açı şekil ikide kırk derece arttığına göre zeminle yaptığı açılar da değişmektedir. Buna göre x açısı kaç derecedir demiş. Bu soruyu biz üçgenin dış açıları toplamı üç yüz altmıştır özelliğini kullanarak yapacağım. Buraya A açısı dersem dış açısına, İç açısı ikinci durumda kırk derece arttığına göre dış açısı kırk derece azalacaktır. Bu durumda birinci durumda dış açılarını toplayacak olursam A artı x artı yirmi artı iki x artı on eşittir üç yüz altmış olacaktır. Düzenleyecek olursam A artı üç x artı otuz üç yüz altmış olacaktır. İkinci durumda dış açılarımı toplayacak olursam A eksi kırk artı iki x eksi otuz artı üç x eksi elli üç yüz altmış olacaktır. Düzenleyecek olursam A artı beş x eksi yüz yirmi eşittir üç yüz altmış olacaktır. İkisi de üç yüz altmışa eşit olduğuna göre iki özdeşliğimi birbirine eşitlersem A artı üç x artı otuz eşittir A artı beş x eksi yüz yirmi olacaktır. A'lar gitti. iki x eşittir yüz elli olduğuna göre x eşittir yetmiş beş derece olacaktır. Doğru seçeneğim D seçeneğidir.
Olduğuna göre B C E kaç derecedir diye soruyor. Hemen öncelikle bu iki açımın birbirine eşit olduğunu biliyorum. Bunları x açıları dersem o zaman x artı kırk iki artı yirmi iki a eksi sekiz yüz seksen eşit olacaktır. X artı a artı yirmi dört artı kırk sekiz de yüz seksene üçgen iç açıları toplamından eşit olacaktır. İkisi de yüz seksen eşit olduğuna göre birbirlerini eşitleyebilirim. X artı kırk iki artı iki a eksi sekiz eşittir x artı a artı yirmi dört artı kırk sekiz birbirine eşit olacaktır. Buna göre x'ler birbirini götürecektir. Burada a kalacaktır. A açımız otuz sekiz derece eşit olacaktır toplama çıkartmaları yaptıktan sonra. A açımız benim otuz sekiz derece ise herhangi bir üçgende yerine koyacak olursam burası yirmi dört artı otuz sekizden altmış iki derece yapacaktır. Bu durumda altmış iki artı kırk sekiz yüz on derecedir. X açımda yetmiş derece yapacaktır. Burası yetmiş derece ise bana B C E açısını sormuştu. Burası yetmiş ise yüz seksen eksi yetmişten B C E açısı yüz on derece olacaktır. Doğru seçeneğimiz E seçeneğidir. Şekil birdeki A B C üçgeninde A D E üçgeni boyunca katlanarak A noktası şekildeki gibi B C doğru parçasının üzerine kon-, geliyor. B açısı C açısının iki katı olduğuna göre B A C açısı kaç derecedir diye soruyor. Şimdi üçgenimizi katlanmamış gibi düşünecek olursak, şöyle kesikli çizgilerle orijinal şeklini bulacak olursak, bu açıyla bu açı açıortay olacaktır katladığı için elli beş derece olacaktır. Burası elli beş, burası elli beş ise elli beş, elli beş, yüz on yaptığı için buraya yetmiş derece kalacaktır. Soru da bize ayrıca şu bilgiyi veriyor. B açısı C açısının iki katıdır diyor. C açısına ben x diyecek olursam B açısı iki x olacaktır. Ayrıca bir üçgenin iki iç açısının toplamı yani x ile yetmişin toplamı burayı verecektir. Bir dış açısını verecektir. X ile yetmişin yani iki iç açının toplamı komşu olmayan dış açıyı veriyordu. O da x artı yetmiş olacaktır. Benim burada halihazırda ellim olduğuna göre buraya x artı yirmi kalacaktır ki x artı yirmi ile elliyi toplarsam x artı yetmiş yapacaktır. Bu bilgiler ışığında Bu açımla da bu açım katlandığından dolayı açıortaydır. Bunu da biliyorum. iki x'i biliyorum. Geriye kalıyor bu açım. Burası elli beş, burası elli beş iken, burasıyla burası eşitken demek ki burası x artı yirmi iken burası da x artı yirmi olacaktır. Bu durumda bana B, A, C açısını sormuştu. Yani x artı yirmiyi soruyor. Onu bulabilir miyiz diye bakıyoruz. Üçgenin iç açıları toplamı, yani büyük üçgende artık burası x artı yirmi. Burası iki x. Burası da x olduğuna göre üçgende iç açılar toplamı yüz seksen olduğuna göre iki x artı x artı yirmi artı x eşittir yüz seksen olacaktır. dört x eşittir yüz altmış olduğuna göre x kırk derece olacaktır. Bana B A C'yi soruyordu. B A C açısının ölçüsü x artı yirmi idi. O da kırk artı yirmiden altmış derece olacaktır. Doğru seçeneğimiz B seçeneğidir. Şekilde verilen sağa dönüş levhasında kırmızı renkli doğru parçaları birbirine paraleldir. Verilen açılara göre x kaç derecedir diye soruyor. Öncelikle şu bilgimizi hatırlamak istiyorum. Bir bilgi hatırlatmak istiyorum. Şöyle bir durumda burası A, burası B, burası C olsun, burası da X olsun. X açısı A artı B artı C'ye eşittir. Burada da ona benzer durumu biz kendimiz oluşturacak olursak o zaman şuradaki Y açısı diyelim. Y açısı yirmi beş artı otuz artı altmış dereceden yüz on beş derece yapacaktır. Y açısını bulduğuma göre bu kırmızı renkli iki paralel doğruya ben bir tane Y'den, Y açısının köşesinden geçecek şekilde bir açı oluşturacak olursam şurası elli derecedir. Burası da x'tir. Aslında Y elli artı x'e eşittir. Bu durumda Y yüz on beş olduğuna göre x açımı şu bu şekilde artık bulabilirim. X açım altmış beş derece olacaktır. Doğru seçeneğimiz E seçeneğidir.